Değerli hemşerilerim merhaba. Bünyan ilçemiz Büyük Tuzhisar mahallesindeyiz. Büyük Tuzhisar özelinde 2009 yılında Kayseri Valiliği İl Özel İdaresi tarafından Bünyan Kaymakamlığı himayesinde bir meyve yetiştiriciliği çalışması başlatılmıştı. Bu çalışma dönemin maliyetleriyle 600 bin lira civarında büyük bir bütçeye sahipti. Burada ne hedeflendi o dönem açıklandı. Başta vişne ağacı olmak üzere çeşitli meyve ağaçları binlerce adet dikildi. Bölgede meyve ağacı yetiştiriciliğinin ve bu tarımın gelişmesinin hedeflendiği ifade edildi. Bugün Büyük Tuzhisarlı yöneticilerimiz ve hemşerilerimizin dikkat çekmesiyle bu alana geldik ziyaret maksatlı. Karşılaştığımız durum içler acısı bir devlet yatırımı çöküşü.
Evet.
Hepimizin vergileriyle meydana gelen, hepimizin bütçesiyle, artırdıklarıyla, el emeğiyle, göz nuruyla oluşturduğu bütçeyle ortaya çıkan bu yatırımın çöküşü gerçekten üzüntü verici. Dikilen binlerce ağacın kurumaya terk edildiğini gördük. Bu ağaçların profesyonel manada sulanması için yerleştirilen damlama su sistemlerinin yanmış, kurumuş, dökülmüş, kırılmış halde ortada bırakıldığına şahit olduk.
Yanmış.
Bu bölgenin idare edilmesi için arkamda görüldüğünüz tesisin camının çerçevesinin indirilmiş halde, bir izbelik halde bırakıldığını, çürümeye terk edildiğini, yıkılmaya terk edildiğini gördük. Maalesef bizleri en üzen nokta devlet yatırımlarının yapılırken alkışlanıp fakat bu yatırımlar meydana getirildikten sonra bir terk edilişe bırakılması. Hepimizin aslında burada kuruyan sadece ağaç değil, dökülen sadece buradaki sulama sistemleri değil. Buradaki kuruyan veya kurumaya terk edilen sizlerin, bizlerin vergisi, evimizdeki rızıkla meydana getirilmiş bütçe. Buradan hem Kayseri Valiliği hem İl Özel İdare yetkilerine hem de Bünyan Kaymakamlığımıza sesleniyorum. Allah aşkına gelin ve bu vebali yerinde görün.
Yerinde görsünler.
Tuzhisarlı hemşerilerimize, Bünyanlı hemşerilerimize, Kayserili hemşerilerimize bu yatırımın nasıl çürümeye terk edildiğini sizler izah edin. Burada gönlü acımayacak, üzülmeyecek tek bir insan evladı olamaz. Bunun hesabının sorulmasını istiyorum. Yetkilileri bu noktada göreve davet ediyorum.